Allah buyurdu, ey İbrahim, ben çok alimim, her alimi de severim. Ama her alim derken nedir? İnancı ehli sünnet olacak. Amelinde bozukluk, Allah ya, ameli hep tam düzgün olsa peygamber değil ki bu adam. Herkeste yamulma payı var. Ancak Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem ve peygamberler masum. Geri kalan evliyaullah olsa veliler mahfuzdur. Allah korur ama günahsız değiller. Ama alimle cahilin farkını Allah Teala ortaya koymuştur. Yarın ahirette, mahşerde efendim insanlar cennete doğru giderlerken bir nida gelecek, alimler kalsın. Eyvah diyecekler, yandı alimler. Korkacaklar. Mevlana buyuracak, İnni lem azâ ilmî fîkum liuazzibekum. Ben size azap etmek için bu ilmi size vermedim. Bu ilmi size verdimse azap edecek değilim size. Yalnız yolda kalanlar var, kim şefaat edecek onlara diye çevirdim sizi. Yeşfe'u mel kıyamet selâs. Kıyamet günü üç cümle şefaat edecek. El enbiya, başta peygamberler. Sümmel ulema, sonra alimler. Sümme şühedâ, sonra şehitler. Alimler şehitlerden evvel şefaat edecekler. Şehitlerin Allah yolunda döktüğü kanlarla alimlerin ilim yolunda kullandığı mürekkepler mizanda tartıldığı zaman hangisi ağır basacak? Alimlerin mürekkebi şehitlerin kanından üstün gelecek. Bu ilimler anlatılmasa, bu ilimler yazılmasa şehit ne bilecek şehitliğin faziletini, zengin ne bilecek yardım yapmanın sevabını, hacca giden ne bilecek haccın ömrenin faziletini, bütün meseleler dönüyor dolaşıyor, ilme geliyor. Onun için siz de bu ilim sıfatını tahsile sülûk ettiniz. Allah'ın ilminden istifade için yola girdiniz. Allah tamamına erdirsin. Allah bu yolda yaşayıp ölmek nasip etsin. Şu sohbetlere bile ilim tahsili niyetiyle gelin. Bak efendi kardeşim. Ulema beyan ediyor ki bir insan bir amelde ne kadar niyetini artırırsa o kadar sevabını Allah artırır. Mesela siz şimdi şuraya gelirken birkaç niyet yapabilirsiniz. Efendim bir niyet mesela nedir? Namazı cemaatle kılmak. Namazı cemaatle kılmak en büyük niyet.
İkinci niyet ne yapabilirsiniz? Akşamla yatsı arası camide itikaf. Çıkmadan kalmak. Onun faziletini anlattım. İlk sohbette cennette ne köşkler ne ağaçlar vaat ediyor. Akşamla yatsı arasını camide çıkmadan itikafta zikirle geçirenlere, efendim Kur'an'la geçirenlere. Üçüncü niyet mesela ilim tahsili. Bak bu niyeti de gelirken kalbinizde bulundurun. İlla kapıdan girerken niyet ettim Allah rızası için diye böyle bağıraraktan millete duyurmayın. Kalbinizdeki niyetlerden biri de ne olsun? İlim tahsili olsun. İlim yoluna sülük olsun. Çünkü biz burada din ilminden bahsediyoruz. Siz de bayağı bir mesele öğrenmiş oluyorsunuz. Hatta çoğu kitaplardan bulamayacağınız, anlayamayacağınız, kafanızda kalamayacak kadar sohbetin etkisiyle bir şeyler Allah size nasip ediyor ve bunları da aktarıyorsunuz sağda solda hepiniz. Allah tesirini artırsın.